Arı Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim, bugün ıspanaklı gözleme yapıyoruz. 1 kiloluk hazır yufkadan tam 24 porsiyon minik gözlemeler yaptık. Hem misafir sofralarına hem çocuk okul beslemesine inanılmaz lezzetli, pratik, kolay ve sunum aşaması da inanılmaz şık duruyor. Buyurun tarifimize geçelim. Öncelikle ıspanaklarımızı yıkadık ve doğruyoruz. Sonra sofra bezinin üzerinde tamamen suyunun kurumasını bekliyoruz. Diğer taraftan 3 tane orta boy soğanımızı doğradım. İçerisine yarım çay bardağı zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Soğanlarımız pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Ben ıspanakları çiğden kullanıyorum. Dilerseniz siz ıspanakları da kavurabilirsiniz. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi ılıdı soğanlarımız. İçerisine bir silme çay kaşığı karabiberimizi ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da tatlı toz biber, acı pul biber de kullanabilirsiniz. Farklı baharatlar da kullanılabilir. Bir küçük kase kadar lor peyniri, benim dondurucuda vardı, onu kullandım. İstediğiniz herhangi bir peynir çeşidi de olabilir. Sevmiyorsanız peynir koymaya da bilirsiniz. Tamamen damak tadınızla alakalı. Şimdi karıştırıyoruz. Soğanlarımız soğuduktan sonra üzerine tamamen kuruyan ıspanaklarımızı ilave ediyoruz. Dediğim gibi biz çiğden seviyoruz. Siz dilerseniz kavurabilirsiniz ıspanağını. Ama çiğden çok daha lezzetli oluyor. Şimdi ıspanaklarımızı da soğanlarımızla beraber güzel bir şekilde karıştıralım. Mevsimine göre farklı sebzeden de yapabilirsiniz gözlemenizi. İstediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Şimdi yufkalarımızı, 6 tane yufkamız var, 1 kilo. Önce ortadan ikiye kesiyoruz. Daha sonra açıyoruz. Tekrar üst üste koyup tekrar ortadan ikiye kesiyoruz. Bir yufkamızı 4 parçaya böleceğiz. Büyük üçgenler elde edeceğiz. Şimdi tekrar ortadan kesiyoruz. Şimdi yufkalarımız gözleme yapmak için hazır. Üst üste koyuyoruz. Üzerine bir bez de örtebilirsiniz kurumaması için. Hemen yapmaya başlıyoruz.
Yufkamızdan bir tane alıyoruz. Diğerlerini dediğim gibi üzerini kapatabilirsiniz. Tepeli olacak şekilde bir yemek kaşığı harcımızdan ilave ediyoruz. Şimdi katmer gözleme yapar gibi yufkamızı katlıyoruz. İç harcımızda yağ olduğu için tekrardan yağ sürmedim yufkamıza. Pişirirken dışına süreceğim sadece. Gözlemelerimizi bu şekilde hazırlıyoruz. Tavamızı diğer taraftan ocağımızın altına açtım, ısıttım. Sıcak tavamıza gözlememizi koyuyoruz. Şimdi gözlememiz kızarmaya başlar başlamaz ters çeviriyoruz. Üzerine yağ süreceğiz. Ben sıvı yağ kullandım. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Kaşık yardımıyla sürüyorum ve ince bir tabaka halinde fırça yardımıyla tekrardan yağ gelmeyen yerlerine de sürüyorum. Tekrar diğer tarafını çeviriyoruz. Diğer tarafını da aynı şekilde güzel bir şekilde yağlıyoruz. Gözlememiz kızarınca tekrar diğer tarafını, diğer taraftan yine gözlemelerimizi aynı şekilde hazırlıyoruz. Kızaran gözlemelerimizi alıp tekrar yenileriyle aynı şekilde pişiriyoruz arkadaşlar. İnanın hem çok lezzetli oluyor hem görüntüsü çok güzel oluyor. Özellikle 5 çayları için, misafir sofralarımız için bu şekilde kesmeden kullandığımız için de porsiyonluk inanılmaz güzel oluyor. Hemen tekrar yenisini atıyoruz. Bu şekilde tüm malzememiz bitene kadar ben içine biraz orta halli koydum. Siz dediğim gibi damak tadınıza göre biraz fazlalaştırabilirsiniz. Ve ben çekim yaptığım için tek tek pişirdim. Ama çekim bittikten sonra bu şekilde iki tane de tavaya gözleme sığıyor. Daha pratik ve daha çabuk pişmesi için ikişer tane de pişirebilirsiniz. Arkadaşlar bu şekilde inanılmaz güzel oldu gözlemelerim. Minik minik olduğu için de çok lezzetli görünüyor.
İçi de bu şekilde yumuşak, lezzetli gözlemelerimiz oldu. Bu şekilde hazırlayıp buzluğa da kaldırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü tarifim de buraya kadardı. Tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olun, beğeni ve yorum yapın. Bir dahaki tarifte görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.